Arkadaşlar dünyanın en şanslı çocuğu olan kardeşimi gösteriyoruz. Belki en şanslı olmayabilir ama şanslı. Bakın neleri var.
Da 2 saniye önce MR.P çıktı ve tabii ki de yeni karakterimiz Jackie.
Yani bir saniye önce değil de birkaç dakika önce bu karakterler çıktı. Hadi şimdi oynatalım.
Kimle istiyorsunuz? Tabii ki de Jackie çünkü o yeni.
Yeni olan ağır sikletimiz. Son çıkan iki karakterden ikisini de çıkarttı. Geriye sadece 3 efsanevi,
Ve bir Emz.
Jinko'nun Spike'ı var. Diğer efsanevileri yok ama. Yani İnternet sorunu olabilir biraz.
İsterseniz sonra Mr. P'den sonra Spike oynayabilirim. Hem de Robo Spike. Yeni karakter deprem yapıyor.
Çok güzel bir karakter bu arkadaşlar. Çok güçlü bir karakter bir de.
Aa, El Primo kötü bir oynuyor.
Kötü değil. Baksana seni neredeyse yendi. Ama bunların hepsinin az kupası var. Çünkü sen daha ikinci rütbedesin. Ay baksana ne kadar çok şey var burada.
Tabii ki de şimdi daha büyük bir...
Ay vay vay ya.
Bu erkek mi sizce ya?
Çok yok ya, adı Jack zaten. Kız.
Jackie kız ismi ya.
E tabii kız.
Ben buna tek attım neredeyse.
3 savaşçı kaldı arkadaşlar.
Yani.
Yendisi. Hesaplaşma.
Oo, bunlar benim için bebek işi ya.
Kazanırsın sen.
Neredesin sen bir tane karakter? Aa, 8 bitmiş.
Ya ezdin sen onu.
Ben onu ezerim ya. Ben iyiyim.
Hadi şimdi Mr. P zamanı.
Mr. P. Ben ona Mr. diyorum. Mr. Mıstık.
Bir de kaç kupa olduğuna bakın arkadaşlar.
Dananana dan dan.
7195.
Aa. Bir kez daha kazanmalıyım. Markette satılıyor mu? Aa. Doğru ya. Burada şişeyle satılıyor. Oo, bu kadar param varmış. Her şeyi alıyorum. Ah, bunu almayacağım.
Bence alma. Bir 10. güç olan
Hii, eyvah, ben bunu almayacaktım. Bence Nita'yı yükselteyim. Acaba Nita kaç olmuş? Ya.
8 oldu ya.
Evet, Scout'um var. Ama ben tabii ki de sizlerle Mr.
Mr. P.
P ile oynayacağım.
Ne var?
Sonra da mavi taray var. Onu da daha demin aldım.
Ha, evet, en yeni 3 karakteriyle oynayacak.
Bir tane karakter değil, o kostüm.
Hayır ama Tara da yeni.
O benim Mr. P'yi saymazsak o benim en yeni müfikim.
Yani gizemli.
Evet.
İngilizce diyor da gerçi. İngilizce bu. Mythic gizemli demek.